Oyun bitti Bat. Bo ve Pav'ın başı belada.
Neler oluyor? Nasıl bir belada?
Kaçak bir salla nehirde aşağı doğru sürükleniyorlar.
Yardım edin! Onları kurtarmamız gerek.
İcadım olan kulaklıkla Bo ile iletişime geçeceğim. Hadi ama Bo, beni duyabiliyor musun?
Aa, bu neymiş? Uh.
Pav!
Üzgünüm.
Bu kurtarma işine bir başkasının liderlik etmesi gerekecek.
Bu onun en yakın arkadaşı olduğum için en iyi liderliği ben yapabilirim. Yapacağım.
Bence mantıklı.
Senindir Flash.
Havalı.
Peki ne yapacağız?
Aa evet, lider liderlik etmeli değil mi? Şey, ıı, yapmamız gereken ilk şey sala yetişmek olmalı. Ee, o zaman hadi gidelim yardım takımı.
Çal sireni, ışığı aç. Bir sorunumuz var, ekip düzeltmeli. Donanalım, hızlanalım, kurtarma ekibi yol alalım. Kurtarma ekibi iş başında, ekip iş başında. Kurtarma ekibi iş başında, yardım takımı yolda. Kurtarma ekibi iş başında, ekip iş başında. Kurtarma ekibi iş başında, yardım takımı yolda.
Pekala Flash, planımız nedir?
Plan mı?